Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yüzümü de göstereceğim. Arkadaşlar, e, dün demiştim ki e, şey oyun silah oyunları hakkında video çekeceğim demiştim ama hmm, yanlış, öyle video çekmeyeceğim. Bir ne tür videosu çekeceğim hakkında bahsedeyim hemen, başlıktan da anlamıştırsınız. Hmm, P U B G'yi yüklediğinizde içine giriyorsunuz. Cihazınız şu anda desteklenmiyor. Daha sonra desteklenen arasına alınacak diyor. E, e, Play Store'a girdikten sonra aramalar yerine B A G T Bakt yazıyoruz. Oradan şu yüklüyoruz onu. Şu an yüklendi. Hemen çıkalım ve açalım. Ben P U B G'yi yüklediğimde arkadaşlar sorun çözüldü. Oyuna girdim ama çok fazla donmaya başladı. O yüzden onu silip P U B G Mobile Lite yükledim. Ben bir iki üç aya tablet alacağım. Ondan gerçek P U B G'yi beraber oynayacağız arkadaşlar. Ee, şöyle şurada Smooth var, Low var, klasik falan var arkadaşlar şu alt yerlerde. otuz F P S var, High var, Low var. Evet, bunların ayarlarını değiştireceğiz. İlk öncelikle şu Smooth var ya, o Smooth olduğu gibi Smooth olarak kalacak arkadaşlar. Altındaki Low. Hmm, low telefonunuz çok kötüyse, zar zor oynuyorsanız ee, onu low yapacaksınız arkadaşlar. Aslında benim telefonum çok kötü değil. Hmm, RAM'i birazcık düşük olduğundan dolayı çok kastı. bir buçuk gigabayt RAM'im vardı. Ee, bir buçuk gigabayt, iki gigabaytın altında olanlar RAM'i low yapacak arkadaşlar. Ben low yaptım. Hmm, üstünde olanlar ise medium yapacak. Eğer çok iyi bir tabletten oynuyorsanız da ultra tablet yapacaksınız arkadaşlar. Sonra e, altındaki klasik klasik olarak kalacak arkadaşlar. otuz F P S'te yine dediğim gibi iki gigabaytın altında bir RAM'le oynuyorsanız otuz F P S. Eğer üzerinde bir RAM'le oynuyorsanız kırk F P S yapacaksınız. Ben otuz F P S yapıyorum.
E, bunu high, high olan yerde low yapıyoruz. Hemen şuradaki low olan yeri de şu, evet, gördüğünüz gibi o low olan yeri de high yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Smooth, low, klasik, klasik, otuz F P S, low e, ve high yapıyoruz. Sonra buradaki Apply'a basıyoruz arkadaşlar. Apply'e basıyoruz.
Sen şeysin ya, yükün bile yok lan.
Reklam çıktı arkadaşlar. Şöyle reklamı e, iptal ediyoruz.
Oğlum bu adam niye salak?
Burada Run Game yazıyor. O Run Game'e bastığınızda da e, P U B G'ye giriyorsunuz ve bütün sorunuz çözülüyor. Arkadaşlar, o Apply'e basmadan önce bir şey göstermeyi unuttum. Şurada global var. O global e, benimki gibi ilk, e, ilk girdiğinizde globalsa global yapın. Global beta ise global beta olacak. Bu ikisinden biri yapılacak. Bu kadar arkadaşlar. E, bu Apply'e basmadan önce dediğimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve hemen Run Game'e basıyorsunuz, reklam bittikten sonra P U B G'ye giriyorsunuz ve bütün sorununuz çözülüyor.